Sona erdi.
Merhaba arkadaşlar, ben Mıncık. Eğer şu anda bu videoyu görüyorsanız artık her şey çok geç olmadan bir şey yapmamız gerek. Neden mi? Çünkü bazı çizgi filmlerimizin içinde bir şey var. Nobini Pizzanini ilk kurban oydu, ona yardım edeceğini söyledi. Ama sonra onu kandırdı. Leliko'daki Liko ikinci kurban oydu. Ona da yardım edeceğini söyledi ama sonra onu da kandırdı. Çatlak yumurtalardaki Zeytin üçüncü kurban oydu. Ona da yardım edeceğini söyledi. Ama sonra onu da kandırdı. Ve Gıcıko ve Limon onu öldürmek zorunda kaldı. Nane ile limondaki Limon dört dördüncü kurban oydu, ona da yardım edeceğini söyledi ama sonra onu da kandırdı. Robot Rob o öldü. Süper bir takımdaki bir o kayboldu, kayboldu mu bilmiyorum. Bu yaratık artık çok güçlü eğer onu durdurmazsak. Mert Necati hepsi aynı kaderi paylaşacak. O yüzden şimdi onun adını söylemem gerek. Onun adı Cana.
<laughs> Ya yaptığım şu kötü mınçık. O iyi mınçığı, mınçık öldürmeseydi şu salak mınçık adımı söyleyecekti. Neyse. Ama merak etmeyin, Necati'ye daha sıra gelmedi. Abi siz kon, şişman fil. Sıradaki kurbanımız Mehmet. <laughs> Onu ele geçirmek çok kolay olacak. Neyse, artık biz bu hatalardan gidelim.
Küçük Limon, sizin burada ne işiniz var? Ve beni kim iyileştirdi?
Bir şey iyileştirdik, hatırlamıyor musun?
Ha evet. En son o yaratığın ismini söyleyecekken beni öldürmüştü birisi.
Boş ver şimdi, hadi gidelim.